Darül Harp fıkhı, yani dar fıkhı, Efendimiz'den yüz elli sene sonra ortaya çıkmış bir fıkıhtır. Yani bunu ne Efendimiz ne sahabe koymuştur. Bu sonradan ortaya çıkmış bir fıkıhtır ve tabii ki bu fıkhı ortaya çıkaran, bu kavramları koyan insanların yaşadığı çağda ortaya çıkmıştır. Onların şartlarında ortaya çıkmış. O çağ nasıl bir şart çağdı? Yeryüzünde imanın gürül gürül aktığı, Müslümanlardan başka hiçbir gücün bulunmadığı, Müslümanların yeryüzünün her tarafına damga vurduğu bir çağdı. Öyle bir çağda ortaya çıkmış dar fıkhını ve dar kavramsallaştırmasını gelip de Müslümanların yeryüzünün her tarafında ezildiği, çürüdüğü, üzüldüğü, öldüğü, bittiği bir dönemde kullanmaya kalkarsanız hem yanar hem yakarsınız. Bugünün dünyasını izah etmekte bu kavramsallaştırma işlevsizdir. Yeni bir dar fıkı lazımdır. Onun için ben Darül Meçhul diyorum mesela. Efendim. Almanya'ya Darül Harp mı diyeceğiz? Olur mu? Olur mu? O zaman bu öyle ağır sorumluluklar getirir ki arkasından. Çünkü Darül Harp'te yaşamak haramdır. Meşru bir mazeretiniz yoksa. Orada kazanmak haramdır. Ele geçirdiğiniz her malı ganimet sayılır. Dahası da var, söylemeyeyim şimdi. Ayıp olur. Ayıp olur. Yani öyle bir yere bir dar, Darül Harp demekle bitmiyor iş. Ve orada sizin bir fiil cihada karşı katılmanız farz olur. Yani öyle şey olur mu? Öyle şey olur. Bir Almanın bir tek şeyine dokunamazsınız. Malına dokunamazsınız. Dolayısıyla işte zamanın şartları gereği ortaya çıkmış bir takım fıkhi kavramsallaştırmalar o zamanın dışında pek izah edici olmazlar. Bunu bilmek lazım. Yoksa imamlarımızı selamlıyoruz. Allah onlara rahmet etsin. Onları seviyoruz. Onların verdiği katkıları çok önemsiyoruz. Ve onlar bize ışık gibi yol gösteriyor. Nasıl yol gösteriyor? Kendi çağlarında dar fıkhını ortaya koyarken nasıl yöntemler izlemişler de bir yöntem, bir, bir, bu fıkhı ortaya koymuşlar. Biz de bugün kendi çağımızda bugünün fıkhını ortaya koyacağız. Bize bu düşüyor. Onlar bize bu mirası bırakmışlar. Allah razı olsun onlardan.